Bir ekibe ihtiyacımız var. Hemen temel konuları saptayalım. Neye ihtiyacımız var?
Öncelikle bir bukalemuna ihtiyacımız var. Nereye olursa olsun uyum sağlayabilecek birine.
Başka?
Çenesi düşük birine. Her durumdan saçmalayarak sıyrılabilecek biri.
Öyle birini tanıyorum.
Bu adamların çok güvenlik kamerası var. Devrelerden anlayan birine ihtiyacımız var.
Tamam mı?
Ve o devreler sayesinde Reyes'in çevresi duvarlarla örülü olacak. O duvarları yıkıp geçecek adamlara ihtiyacımız olacak.
Başka?
Teçhizat ve silah. Çatışmaktan korkmayacak biri gerekiyor. Her durumda destek olacak biri.
Peki başka ne gerekli?
En önemlisi, iki sağlam şoföre ihtiyacımız var. Baskı altında asla pes etmeyen, asla kaybetmeyen adamlara.
Bizi tarif eder gibisin.
Ah tanrım, hayır. <laughs> Anlaşılan bütün artıkları toplamışlar ha?
Burada olduğuna göre öyle yapmışlar. Martin Luther King'e arabasını ne zaman geri vereceksin?
Sen Rick James'e ceketini geri verdiğinde.
<laughs> Nasılsın adamım?
İyidir sen.
Seksi bacaklarım var bebeğim. Saat kaçta açılıyorlar?
Bu tetiği çektiğim zaman açılıyorlar. Açmamı ister misin?
Cabrón, que no te lo dije, cabrón, que la flaca tiene cojones.
Parece que la nena empezó la fiesta sin nosotros.
Herkes biraz İspanyolca geveleyebilir adamım.
¿Qué le pasa a este huele bicho?
Feo es feo en español o en inglés.
Çirkin olan sensin. Ben çirkin falan değilim.
Hayır, sen çirkinsin.
Bu soytarılar da kim?
Sirk soytarıları.
Dostum kaşıyalım mı? Boş ver serserileri, biz işimize bakalım.
Brezilya'da horoz dövüşünün yasak olduğunu sanıyordum.
Bana bakın, sorun çıkarmayın, tamam mı?
Bakıyorum tanışmışsınız.
O'Connor, O'Connor.
Biliyor musun, Rio'ya gelmemi istediğinde bundan daha heyecanlı bir şey için olduğunu sanmıştım.
geldi.
Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Uzun zaman oldu değil mi?
Seni gördüğüme sevindim.
Aa, merhaba. Nasılsın kardeşim? Ha?
Sizi tanıştırayım. Bu Tej.
Memnun oldum.
Doğu sahilinin elektronikçisi. Bu da adamım Roman Pierce. Dostluğumuz ıslah evi yıllarına dayanır. Miami'deki şu işi onunla yapmıştım.
Seni duymuştum.
Ne güzel mekan.
Maalesef Ritz'te yer kalmamıştı.
Olaydan bahsetsene Dom.
Evet dostum, neden bizi dünyanın öbür ucuna sürükledin?
Çünkü bir işimiz var.